Bering Boğazı'nın ortasında yer alan, biri Rusya'ya ait olan, öteki A B D'ye ait olan Diomede Adaları birbirlerine olan uzaklıkları üç nokta sekiz kilometre olmasına rağmen aralarında kış aylarında yirmi bir, yaz aylarında yirmi saatlik bir zaman farkı vardır. Bu yüzden Rusya'ya bağlı olan Big Diomede Adası Tomorrow Island, yarının adası denirken A B D'ye ait Little Diomede Adası'na Yesterday Island, dünün adası deniyor. Aynı zamanda bu aralık A B D ile Rusya sınırının birbirine en yakın olduğu yer olarak kabul ediliyor. Yukarıdaki metinde ve görselde anlatılan durumun nedeni sizce nedir? Özellikle bu alandan geçen tarih değiştirme çizgisi dediğimiz bir çizgi var. Tarih değiştirme çizgisi yüz seksen derece boylamını oluşturuyor. Özellikle bir, e, yerleşimi ikiye bölmüyor. Çünkü ikiye bölseydi aynı anda iki tane tarih o yerde yaşanacaktı. Bu da bir sürü karışıklığa sebep olacaktı. O yüzden tarih değiştirme çizgisinin tam bu iki adanın arasından geçmesinden dolayı iki ada arasında yaklaşık yirmi bir saatlik bir zaman farkı bulunmaktadır. O yüzden sorumuzu bu şekilde değerlendirmiş olduk. Aşağıdaki haritada dünya üzerinde altı farklı alan numaralandırılmış, bu alanlar ile tabloda koordinatları verilen şehirleri doğru olarak eşleştiriniz. Şimdi Astana verilmiş elli bir on altı kuzey enlemi, yani elli bir derece on altı dakika ki ekvatoru dikkate aldığımızda ekvatorun kuzeyinde olan merkezler üç ya da baktığımızda, e, altı numara olması gerekiyor. yetmiş bir derece kırk iki doğu dediği için de, e, doğu yarımküre kısmında yer almalı. üç mesela sıfıra daha yakın olduğu için tabii ki Astana'da, e, biliyorsunuz ki, e, Orta Asya'ya doğru dikkate aldığımız şehirlerden bir tanesi. O yüzden buraya altı numarayı, e, yerleştirmiş ya da bu şekilde eşleştirmiş olduk. Buenos Aires otuz dört derece altmış bir dakika güney diyor ki güneyde olması gerekiyor. Bunun yanında batı yarımküre, yani Greenwich çizdiğimizde bunun batısında, yani sol tarafında yer alması gerekiyor. Buna göre Buenos Aires'e baktığımızda, e, iki numarayla gösterilmiş. Yine verilen değerler itibariyle, e, bir numarayı eşleştireceğimiz kısımlar olacaktır daha batıda olan verilen seçenekler ya da özellikler arasında. Örneğin Managua, e, on iki, yani ekvatora yakın bir alanda ve seksen altı batı, yani bu da bir numara olarak dikkate alınmış. Barcelona kırk bir derece otuz sekiz dakika kuzey. E zaten kuzeyde iki tane vardı, birini eşleştirdik. Geriye üç numara kalmış oldu. E, Padang sıfır derece dokuz dakika güney ve yüz doğu diyor. Yani bunlar içerisinde en doğuda yer alan, e, beş numaralı merkezimiz. Cape Town otuz üç derece, e, dokuz dakika güney, on sekiz derece kırk bir derece, e, doğu, kırk bir dakika doğu kısmı verilmiş ki zaten geriye kalan dört numara oldu. Bu şekilde eşleştirmiş olduk.
Aşağıda Rusya Federasyonu'nda kullanılan saat dilimlerini gösteren harita verilmiştir. Bu haritaya göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. bir. Ülkede tek ulusal saat kullanılsaydı ne gibi sorunlarla karşılaşılırdı? Ulusal saat bir ülkede birden fazla olabilir, tek ulusal saat olabilir. Tabii ki bunun neden olduğunu yine ikinci öncülümüzde cevaplayacağız. Rusya geniş bir yüz ölçümüne sahip olduğu için, özellikle doğu batısı geniş olduğu için tek kullan-, tek saat, tek ortak saat kullanılması halinde ciddi sorunlar yaşanırdı. Özellikle günlük yaşam ve iş saatleri uyumsuz hale gelirdi. Doğu bölgelerinde yaşayan insanlar için sabah saatleri çok erken, batı bölgelerinde ise çok geç olurdu. Bu da iş verimliliğini, ulaşım ve iletişim koordinasyonunu olumsuz etkiler, biyolojik saat uyumsuzluğuna ve genel yaşam kalitesinde düşüşe neden olurdu. Ayrıca uluslararası iş ve ticaret ilişkileri de karmaşıklaşır, daha özellikle zor hale gelebilirdi. Ülkede birden fazla ortak saat kullanılmasının sebebi doğu batı yönünde çok geniş bir ülke olması ve geçen meridyen sayısının fazla olması nedeniyle ciddi bir zaman farkının ortaya çıkması birden fazla ulusal saat kullanılması gerekliliğini ortaya koymuştur. Ki doğu batı yönünde geniş olmayan ülkelerde zaten bir tane ulusal saat yeterli oluyor. Çünkü çok fazla farklılık oluşmuyor. Özellikle güneşin doğuş batışı gibi durumlar dikkate alındığında.